Aydın Doğan da tutmuş, bana yazılı cevap vermiş. Her seferinde aynı şeyi söylüyor. Özgür basını susturmak istiyormuşuz. Böyle cevap mı olur Allah aşkına? Cevap vereceksen çıkar gazetelerinin yazdığı iftiraların doğru olduğunu ispatlarsın. Kusura bakma, kimseye de bu yazdıklarını yutturamazsın. Hilton'la ilgili konuyu ben belediyenin sorunu olarak biliyordum diyor. Doğru. Konu belediyenin sorunu. Peki belediyenin sorunuysa bu sorunu bana niye getirdin? Niye bunu benle konuştun? Niye benden bu konuda yardım istedin? Şimdi teferruatını açıklayacağım. Herhalde benim milletim kimin doğru söyleyeceğini çok iyi bilir. Evet. Sayın Doğan, Hilton'un önündeki devasa boş alanı, yeşil alanı benden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıma bu noktada talimat vermek suretiyle rezidans yapmak üzere benden ricada bulundu. Dedim ki mümkün değil. Olmaz. Ve benden sonra Büyükşehir Belediye Başkanımla da gitti, görüşme yaptı. Herhalde bir yemek de yediniz değil mi? Evet. Bir yemek de yediler. Evet, yanlarında bir üçüncü şahıs daha vardı. O da Şişli Belediye Başkanı. Sayın Aydın Doğan, bu söylediklerim herhalde yalan değil. Çünkü ben gerçekleri söylüyorum. Kovaladığın iş hakkın değil. Hakkın olmayan bir şeyi. Gazetelerin çevreci çevreci dolaşıyor ya. İşte ben de şimdi diyorum ki çevreci Doğan, sevsinler seni. Hilton'un önündeki o devasa yeşil alanı rezidans yapmak üzere Şişli Belediyesi'nden herhalde işini halletmişti, değil mi? Ama büyükşehirden 5000'likler noktasında işini halledemedi. Dün akşamki cevaplardan sonra, o yazılı cevaplardan sonra bugün bunu açıklamamız gerekiyordu. Çünkü Hilton olayı da o kadar basit bir olay değil. Kullandığı ifade şu: ben boşuna mı bu kadar parayı Hilton'a verdim dedi. Orayı rezidans yapmayı düşünerek bu parayı verdim dedi. Aynen bana kullandığı ifade bu. Bunlar köşeyi böyle döndüler. Bu ülkede vurgunları böyle vurdular. Şimdi bugüne kadar bunları iyi yürütüyorlardı. Bizden bunları temin edemedikleri için şimdi rahatsızlar. Sıkıntı buradan geliyor.
Önce köşeye sıkıştıracaklar. Gazetelerinin taktiği de tekniği de budur. Köşeye sıkıştırırlar. Köşeye sıkıştırdıktan sonra ver. Tabii sadece konu bu değil, onu söyleyeyim. Bundan sonra Sayın Doğan grubu yazdıkça ben de açıklayacağım. Çünkü bu hamur su kaldıracak. Daha çok vaktimiz var. O yazacak, biz açıklayacağız. O yazacak, biz açıklayacağız. Ve bunların bütün o kara kaplı defterleri ortaya çıkacak. Attığın her hakaretin, her iftiranın cevabını alacaksın. AK Parti budur. Bunu bulacaksın. Milleti aldatma yoluna niçin gidiyorsun? Böyle mi gazetecilik yapıyorsun sen? Böyle mi gerçekleri haber yapıyorsun? Bu mudur ikide bir arkasına saklandığınız basın özgürlüğü? Nasıl olsa köşe yazarlarınız bu konuda gayet iyi avukatlığınızı yapıyor. Doğru da olsa, doğru da olmasa gayet güzel avukatlığınızı yapıyorlar. Onlar patronlarını savunmakta bayağı mahirler. Onlara da diyorum, öncelikle gelin de patronunuzun bu yanlışlarını sahiplenmeyi bırakın da gerçekleri yazın, gerçekleri.
Evet, 2008 yılında Başbakan Sayın Erdoğan Taksim Hilton Oteli ile ilgili bu görüşleri dile getirmişti. Hilton Otel'in arazisinde Sayın Aydın Doğan bir residence projesi hayata geçirmeye çalışıyordu. Ama Başbakan buna yeşil ışık yakmamıştı. O günlerde aslında anlaşılıyor ki Başbakan 50 dönüm kadar Hilton arazisinin o yeşil alanı koruma amacıyla buna geçit vermemişti. Ama ilginçtir, 2013 yılında yine Taksim'de bu kez Gezi Parkı'nda Başbakan yeşil alanın talanına izin verdiği gerekçesiyle protesto edildi. Aslında bu iki durum yaşanan süreci gayet net ortaya koyuyor. Galiba Yiğit Bulut bu videonun aslında bu kaydın Gezi sürecinin çok canlı olduğu o günlerde yayınlanması gerekiyor. Doğrusu biz de atlamışız. Evet. Geçtiğimiz günlerde dikkatimizi çekti. Program alalım dedik. Buradan ben bir yanlış anlama olmasın diye de hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize. Bizim amacımız herhangi bir medya grubuna saldırmak ya da biriyle kavga başlatmak ya da kavganın içinde olmak falan değil. Bir Taksim tespiti aslında. Başbakanın yeşile, doğaya aslında sahip çıktığını gösteren ve bir iş adamının belki de aslında haksız kazanç elde etmesinin önüne geçen bu konuşmasını yayınlamak. Onun dışında herhangi bir kavga amacımız falan yok. Bunu buradan açıklıkla söylemeliyim ben.
Evet. Şimdi aslında <clears throat> hem gülüyorum hem de üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü insanlarımızın bir kısmı Türkiye'de Gerçekten yeşilin kavgasını kimin verdiğini unutuyorlar. Bakın Sayın Recep Tayyip Erdoğan başka videolarında da defalarca söyledi. Bugün İstanbul'da bir üniversitenin yapılması için on binlerce ağaç kesildi. Ve bu ağaçlar kesilirken Sayın Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanıydı. Cumhurbaşkanı karşısına dikildi. Verdiysen ben verdim, sen karışma dedi. Belediye başkanı olarak yargıya gitti, durdurdu ve o üniversitenin yeri bugün kamuya ait.
Devlet ormanı.
Evet, Cumhurbaşkanı karşılıksız vermişti.
Devlet arazisi. Evet.
Şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ağaç için, orman için, doğa için İstanbul'da verdiği savaş. Bunları insanlar unutuyorlar. Gezi Parkı'ndaki arkadaşlar belki o zamanlar yoktu. İstanbul'da insanlar küvetlere su doldurup çay yapıyorlardı. Ey İstanbullular, ne olur bunu unutmayın. Hatırlayın, çocuklarınıza anlatın. Küvetten çay yapıyorduk Mehmet Ali Bey.
Muslukları açınca şöyle bir fos diye bir ses gelirdi. Ya da çamur akardı.
Yani dolayısıyla İstanbul ne günlerden ne günlere geldi. İstanbul'da eski filmlere bakın, 20 yıl önceki, 30 yıl önceki, 40 yıl önceki. Boğaz'da neredeyse yeşillik yok. Bugün İstanbul dünyanın en yeşil şehirlerinden bir tanesi. 7 tane ağaç için bu olayları gerçekten ağaç için olduğuna inananlar lütfen bunların hepsini bilsinler, detaylarıyla geçmişi bilsinler.
Ben özellikle bir hakkı teslim etmek istiyorum. İstanbul'da trafik malum çok yoğun. Sıkışık akşam saatleri, sabah saatlerinde. Otoyolun, E5'in ve TEM otoyolunun kenarları. İstanbul'un girişinden çıkışına kadar, yani Tuzla'dan başlayın ta Beylikdüzü Avcılar çıkışına kadar yolların kenarları bütünüyle çiçek bahçesi gibi. Ben doğrusu teşekkür ediyorum. Her kim yaptıysa, her kim sebep olduysa. İnsanlar o sıkışıklıkta, o stres anında, o çiçekle, o yeşille gerçekten bir nebze olsun rahatlıyorlar ve bunu biz daha önceki yıllarda oralarda, ben daha önce bir yayında gene söylemiştim. Orada merkepler dolaşırdı. Otoyol kenarlarında falan. Kuru alan da oralar. Yani orada ne bir yeşillik vardı, ne bir çiçek vardı, ne bir ağaç vardı. Yani şimdi bu gerçekten bir haksızlık. Yani
Şimdi bakın, 1990'lı yıllarda Türkiye'de güneyde birçok orman yandı. Şimdi ben buradan Türk halkına sesleniyorum. Gidin araştırın. 1990'lı yıllarda yanan ormanların yerine hangi oteller yapıldı? Buradan soruyorum Türk halkına. Gitsinler, araştırsınlar, gelsinler beni bulsunlar, ben de yardım edeyim istiyorlarsa. Şimdi 90,
90'a gitmeyin. Şu anda da galiba Bodrum'da bir orman alanında otel yapılıyor ve şu anda Orman Bakanı durdurdu bildiğim kadarıyla otel inşaatını.
evet, Sayın Bakan tarafından durduruldu. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yeşili tahrip ettiği için birçok projeyi durdurdu son birkaç ay içinde. Yani kendine çizilen sınırların dışına çıkmış, yeşil alanı tahrip etmiş, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından durduruldu. Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu durdurulan projelerin neredeyse tamamı bu Gezi Parkı olaylarını provoke eden, destekleyenlere ait. Yani bunları konuşmak bulunduğumuz yer itibariyle bize yakışmaz. Ama Türk halkının da bu gerçekleri bilmesi gerekiyor.
Ben de bir hatırlatmada bulunacağım. Benim gazeteci olarak takip ettiğim bir haberdir bu. 2000 yılından beri, 2000-2001 yılından beri. Kemerburgaz'da Kemer Country diye bir proje var. Bildiğim kadarıyla 2700 dönüm orman arazisinde kurulmuş, 300'e yakın bungalov tarzı villanın oluşturduğu, onlar 20'şer dönüm arazileri olan orman içinde muhteşem bir alan orası. Aslında o alan turizm amacıyla devlet tarafından tahsis edilmiş kamu arazisidir. Devlet ormanıdır orası. Amaç şuydu, zamanın Turizm Bakanı ve Orman Bakanı bir araya geldiler. Esat Edin ve Edin grubuyla birlikte imza altına aldılar sözleşmeyi. Güya o grup orada turizm yapacaktı. Hazineye turizm geliri kaydedilecekti. Bu amaçla devlet ormanı gruba kiraya verilmişti. Ama o grup orada dediğim gibi 300'e yakın muhteşem villa yapıp o villaları bugün yanlış biliyorsa 7 ya da 8 tane devlet bankanın genel müdürü, birkaç tane medya grubunun en tepe yöneticileri şu anda orada oturuyorlar. Yani devletin ormanında gasp edilen, ele geçirilen şu andaki ormanda oturuyorlar. Orası kamu malıdır. Kimsenin şahsi malı değildir. Orada güya turizm yapılacaktı. Ama bir takım insanlar orada özel konut olarak kullanıyorlar. Onlara tahsis edilmiş durumda. Ve bu medyanın da, siyasetin de, savcıların da, yargının da gündemine bir türlü gelmedi maalesef.
Bakın ben size
Dönem dönem geldi, üzeri kapatıldı.
yeşili tahrip eden Başbakan dedikleri Recep Tayyip Erdoğan'ın bir icraatını daha söyleyeyim. İstanbul Maslak Harp Akademileri içinde 350 dönüm arazi, yani bizim Türk halkının askere alın terimizden verdiğimiz 350 dönüm arazi, orman arazisi Maslak'ta 100 kişilik bir golf kulübüne tahsis edilmiş. Sağ olsun geçmişteki Milli Savunma Bakanları ve Genelkurmay Başkanları bu tahsisi yapmışlar. 350 dönüm orman Maslak'ta Harp Akademisi'ne vermişiz, akademi yapın diye. Orayı golf sahası yapmışlar. 100 kişi golf oynuyor. Sayın Başbakan o araziyi o golf kulübünden aldı ve Türk halkına iade etti. Şimdi
Valla benim çağrımdır Sayın Başbakan, lütfen şu Kemer Country projesine baksın. Orada hangi elit yöneticiler oturuyor? O arazi aslında kime aittir? Ne amaçla kiralanmıştır devlet ormanları? Bir oraya lütfen bakılsın. Oradan çok büyük hadise çıkacak.
bakın Mehmet Ali Bey, şunu söyleyeyim size. Sayın Başbakan maden tahsisleri, yeraltı kaynakları, arazi tahsisleri için özel bir ekip kurdu. Ve bu ekip Sayın Başbakan için sürekli bunları tarıyor. Yani Sayın Başbakan'ın bilgisi olmadan hiçbir belediye sınırı içinde, bugünden itibaren söylüyorum bunu, geçmişten yani çok kısa bir süre önce bu ekip kuruldu. Sayın Başbakan'ın bilgisi olmadan hiçbir maden tahsisi, hiçbir arazi tahsisi, hiçbir bugünden sonra bu tip olay yaşanması mümkün değil. Dolayısıyla Sayın Başbakan bunların hepsini yakından takip ediyor. Yetimin hakkı olarak görüyor onları. Yer altından çıkan maden yetimin hakkıdır. Orman yetimin hakkıdır. Toprak yetimin hakkıdır.
Ve ortak malıdır milletin.
Dolayısıyla Sayın Başbakan inanın olaylara sadece Bir başbakan gibi değil, bir insan olarak da baktığı için orada yetimin hakkını görüyor. Dolayısıyla inanın çok hassas ve ben en çok bunu üzülüyorum. Türkiye'nin belki de gelmiş geçmiş en hassas insanı, gelmiş geçmiş en hassas insanı 7 tane ağaç yüzünden yeşil düşmanı ilan edilip, doğa düşmanı ilan edilip bunun üzerinde günlerce tepindiler. Dolayısıyla bu çok üzüntü verici. Ama şunu da